Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 25 Mart 31 Mart arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle haftanın yıldızlarında şöyle Elseve şampuanlar var. Bunlar 400 milimlik 55 liradan 30 liraya düşmüş. Bunlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde bu şekilde farklı olanlar da var. Evet, bu şekilde de olanı var arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi 10 TL ve üzeri alışverişlerde 55 liradan 30 liraya düşmüş. Evet, burada ise Colgate'in diş fırçaları da indirimde ikili olarak. Fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 50 lira yerine 28 liraya düşmüş. Burada ise Signal'in de aynı şekilde diş fırçaları indirimde. Evet, bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 37 liradan 25 liraya düşmüş. Albeni çikolatalarda indirimde. Karamelli, bunlar da bu şekilde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 60 liradan 33 liraya düşmüş. Evet, burada ise Nestle, Nesfit, pirinç ve tam tahıl gevrekler var. Bunlar da şu anda indirimde 60 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada ise Çerezya markasının çiğ kokteyli var. Evet, şöyle göstereyim. Bunlar da 40 liradan 30 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise Benimo bisküviler var. Bunlar da üçlü paket olarak satılıyor. 27 liradan 21 liraya düşmüş. Bunlar da haftanın yıldızlarında. Bir diğeri ise şöyle Ülker Propolis markasının şöyle proteinli bisküviler var. Bunlar da fiyatları 27 liradan 21 liraya düşmüş. Tamex'in şöyle vişne reçelleri var. 380 gramlık. Bunlar da 35 liradan 26 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Hamam Keyfi Hacı Şakir beyaz sabun var. Saf sabun. Bu da Nostalji. Evet, bu da şu anda indirimde arkadaşlar. 89 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde Hacı Şakir sabunları. Evet, burada ise erkek boxerları da şu anda indirimde S ile M numara olarak var. Fiyatları 27 lira 25 kuruştan 22 liraya ve düşmüş. Burada ise paletli saç boyaları var bu şekilde. Bunlar da böyle farklı renk tonlarında var.
Fiyatları ise 39 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle farklı farklı olanlar var. Bu şekilde. Evet, burada ise Nescafe Bread var. Bu şekilde bunlar da 50 liradan 25 liraya düşmüş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Evet, Yudum Omega 3 var. Bunlar da 1 litrelik fiyat. Evet, bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 57 liradan 36 liraya düşmüş. Evet, burada ise Yayla Osmancık pirinç var. Bunlar da 2 1 kilo. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 46 liradan 30 liraya düşmüş. Evet, burada ise Doğuş markasının demlik poşetleri, poşet çayları var yüzlü olarak. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 52 lira 75 kuruştan 33 liraya düşmüş. Evet, burada ise Birşah markasının 1 litrelik sütleri de indirimde 18 lira 50 kuruştan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise omega 3 onlu yumurtalar da indirimde. Bunlar da 34 liradan 28 lira 50 kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise şokolate kakaolu fındık kreması var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 66 lira 50 kuruştan 58 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada ise Tat markasının domates salçaları da indirimde 830 gramlık. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruştan 37 liraya düşmüş. Evet, Tukaş markasının ketçapları da indirimde 650 gramlık fiyatı 25 liradan 20 liraya düşmüş. Burada ise Tukaş markasının yine mayonezleri de var. 550 gramlık fiyatı 36 liradan 28 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Galle markasının nar ekşileri var. Bunlar da şu anda indirimde, fiyat 14 lira 50 kuruştan 13 liraya düşmüş. Evet, burada ise Çokça markasının bezelyeleri var. Haşlanmış bu şekilde konserve. Bunlar da 16 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Bera markasının ayçiçek yağları da indirimde 5 litrelik fiyatı 144 liradan 134 liraya düşmüş. Evet, burada ise Sofya tuvalet kağıtları var. Bunlar da şu anda indirimde 90 liradan 45 liraya düşmüş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Evet, burada ise Selpak kağıt havlular da indirimde. Evet, bunlar 8'li olarak satılıyor. Fiyatı 118 liradan 54 liraya düşmüş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Evet, burada ise Mistral kağıt havlular var. Bunlar da şu anda indirimde 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle altılı olarak satılıyor.
Evet, burada ise Pınar markasının yarım yağlı yoğurtları da var. Bunlar 2 kilo oluyor. Fiyatları 60 liradan 50 liraya düşmüş. Evet, Nimet baklavalık böreklik yufka var. Bunlar da 30 lira 50 kuruştan 26 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Beynes markasının peynirleri de var. 1 kilo oluyor bu şekilde. 102 lira 50 kuruştan 92 lira 50 kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, Beynes markasının süzme peynirleri de indirimde arkadaşlar. 500 gramlık fiyatı 46 lira 50 kuruştan 42 liraya düşmüş. Burada ise Sütaş markasının 1 kilo 700 gramlık peynirleri de indirimde. Fiyatı 109 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, bu şekilde. Evet, burada ise Tarabya kaşar peyniri de indirimde 500 gramlık fiyatı 83 lira 50 kuruştan 77 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise isli sepet peynirleri var arkadaşlar. 250 gramlık fiyatları 47 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruşa düşmüş. Bu şekilde farklı olanları da var. Böyle sade ve çörek otlu fiyatları 47 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise sana yağları da klasik margarin paketleri bu şekilde 250 gramlık fiyat 12 lira 25 kuruştan 10 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Cif kremler sprey var. Bunlar da 750 gram milimlik fiyatı 31 lira 75 kuruştan 29 liraya düşmüş. Evet, burada ise Çiçeği markasının cam temizleyicileri var. Bunlar da 1 litrelik fiyatı 18 lira 50 kuruştan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Nivea yüz temizleme köpükleri var. İki farklı çeşidi var. Badem yağı ve lotus çiçeği. Evet, bunlar da 56 liradan 40 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Elidor şampuanlar da indirimde, böyle farklı çeşitleri de var. Fiyatları 60 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruşa düşmüş. Bu şekilde 2-3 farklı çeşidi var bu şekilde. Burada ise böyle diş fırçaları var. Denta markasının yumuşak başlıklı. Evet, bunlar da 20 liradan 14 liraya düşmüş. Evet, burada ise Nescafe, böyle, pardon, Nestle çikolatalar var. Sütlü, bitterli bu şekilde. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 74 lira yerine 35 liraya düşmüş. Yayla Osmancık pirinçleri de indirimde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 46 liradan 30 liraya düşmüş.
Evet, burada ise Finish Quantum Max hepsi bir arada 48'li tabletler var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 220 liradan 110 liraya düşmüş. Burada ise molpetler var. Bunlar da 10 TL üzeri alışverişlerde 60 liradan 30 liraya düşmüş. Evet, burada ise Serin Nova gazozları var. Bunlar da şu anda indirimde 26 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise fırın torbaları da Croprax fırın torbaları indirimde 20 liradan 13 liraya düşmüş. Burada ise büzgülü çöp torbaları da indirimde 25 liradan 16 liraya düşmüş. 15 adet var içinde. Buzdolabı poşetleri var. Kilitli. Bunlar da 30 olarak satılıyor. Fiyatları ise 15 liradan 10 liraya düşmüş. Burada ise kesilmiş yağlı kağıtlar var. Bu şekilde bunlar da 16 adet var içinde. Fiyatları ise 28 liradan 17 liraya, 18 liraya düşmüş. Evet, burada ise altın bal balları da indirimde. Bu şekilde 75 liradan 40 liraya düşmüş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Evet, burada ise Tirol markasının şöyle bisküvi, marshmallowlu Hindistan cevizi bisküvileri var. Fiyat 6 liradan 4 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise bisküvi tuzlu, çörek otlu. Bunlar da Burçak markasının fiyatı 23 lira 35 kuruştan 18 liraya düşmüş. Evet, burada ise et balık krakerlerde indirimde, fiyat 11 liradan 10 liraya düşmüş. Evet, burada ise altınbaş, kinoal ve labneli bisküviler. Bunlar da 25 liradan 16 liraya düşmüş. Burada ise X-Roll kurabiyeler var. Bunlar incirli ve yer fıstığı. Bu şekilde de olanı var. Bunlar da yaban mersini ve fındıklı. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruştan 12 liraya düşmüş. Evet, burada ise Gediz maden suları da indirimde 18 lira 75 kuruştan 16 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Juice markasının meyve suları da indirimde. Ananaslı fiyatı 17 liradan 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Lavi markasının meyve suları da indirimde. Böğürtlen ve ekşi elma fiyatı 14 lira 75 kuruştan 13 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, haftanın yıldızlarında bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.